Gönüllerin Radyosu Radyo Ülkü'de bu cumartesi gününde, bu tatil gününde hepinize iyi günler diliyorum sevgili dinleyenler. Ben program yapımcınız İsmail Hakkı Ceylan ve Bir Konu Bir Konuk özel programında bugün sizlerle birlikteyiz yine. Evet sevgili dinleyenler, e, Gönüllerin Radyosu Radyo Ülkü dinleyenleri, bugün Bir Konu Bir Konuk özel Azerbaycan'da neler oluyor? Malum biliyorsunuz e, Azerbaycan kardeşimiz. Kardeş Azerbaycan'da neler oluyor? Ermenistan'ın yapmış olduğu saldırılar. Kiminle konuşacağız? Çok değerli bir misafirimiz. Hemen hoş geldiniz demek istiyorum. Senan Kazımoğlu, tarihçi Senan Kazımoğlu. Radyo Ülkü dinleyenleri daha önceden de hatırlarlar. Bir Konu Bir Konuk programımızda daha önce bir konuğumuz olmuştunuz.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz kısa bir duyuruları daha yapayım. Ee, canlı yayınlar yapılıyor şu anda.
Evet.
Hem Facebook üzerinden hem Instagram üzerinden onları da söyleyelim, duyuralım. Dinleyicilerimiz haberdar olsunlar. Şu anda Radyo Ülkü'de canlı olarak dinlemiş olduğunuz Bir Konu Bir Konuk özel, bugün itibariyle e, yayına sokmuş olduğumuz ülkü haber ajansı nokta com sitesinin e, Facebook hesabı üzerinden canlı yayında. E, oradan görüntülü olarak da izleyebilirsiniz. Yine e, Sayın Senan Kazımoğlu'na ait Instagram hesabından e, canlı yayında izleyebilirsiniz sevgili dinleyenler. Bunu da belirtelim ve hemen isterseniz programa başlayalım.
Başlayalım.
Azerbaycan'da neler oluyor dedik.
Evet.
E, malum e, geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'a Ermenistan, Ermenistan tarafından yapılan bir saldırı.
Evet.
Ama e, şöyle bir şey var insanlarda. Sanki Karabağ'a yapılmış bir saldırı gibi düşünüyor.
Evet.
Ona alışkın olduğu için öyle bir algı var. Yalnız bildiğim kadarıyla Karabağ'a yapılmadı bu saldırı.
Evet. Niyet de Karabağ değildi.
Niyet de Karabağ değildi.
Mesaj da Karabağ değildi.
İsterseniz şöyle bir başlayalım. Saldırının yapıldığı yer neresi?
Evet.
Karabağ'la arasındaki mesafe, tabii bizim kendi aramızda konuştuklarımızdan bazı e, yapıldığı yerle ilgili de bazı stratejik noktalar var.
Evet.
Onlarla başlayalım diyorum yani.
Evet. Hocam ilk önce şunu söyleyeyim. Ee, bu saldırı sadece e, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki mesele değil.
Hı hı.
Bu saldırı Ermenistan-Azerbaycan meselesi üzerinden e, Türkiye ve Rusya'nın e, yani dar alanda Ermenistan-Azerbaycan gibi gözüküyor ama geniş anlamda Türkiye ve Rusya meselesi e, var bu işin içinde. E, şeyde var. E, ilk önce şunu söyleyeyim hocam. E, çok iyi söylediniz. E, saldırı Karabağ'dan yapılmadı. Saldırı Tovuz şehrinden yapıldı.
Hı hı.
E, En, en ilk başta olayın aslını söyleyeyim hocam. Ee, olay on iki Eylül günü öğle saatlerinde oldu.
E, Azerbaycan'ın kuzey tarafından, kuzey batı tarafındaki e, Tovuz şehrine e, Rusların bir saldırısı oldu. E, Ermenilerin bir saldırısı oldu. Yeni bir e, mıntıka alma saldırısıydı bu. Savaş Karabağ'da yapılırsa anlarım. Yani çünkü bu netice olarak Karabağ çatışma bir bölgesi. Böyle şeyler, yani çatışma şeyler oluyor, sızma harekatları oluyor ve bunun e, önlemi de alınıyor. Fakat e, işin Tovuz'dan yapılması, yani dünya kamuoyunda Ermenistan'ın e, ta, Ermenistan'ın bile tanıdığı Azerbaycan topraklarına yapılması saldırının, yani bu artık e, bu artık yani bir çatışma bölgesi değil de direkt bir toprağın, e, bir ülkenin toprağına saldırıdır.
Evet. Evet.
E, bunun da sebepleri şöyle o zaman. İlk önce şunu söyleyeyim. on iki, e, on iki Temmuz öğle saatlerinde yapıldı dedik. E, yeni bir mıntıka alma, yeni bir askeri üst, e, askeri nokta elde etme saldırısı yapıldı. Fakat bunun önünü Azerbaycan e, ordusu aldı. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri bunu önüne aldı ve e, Ermenistan e, Silahlı Kuvvetleri'ni geri püskürttü. Fakat e, geri püskürtürken şehitler verdik. E, ilk gün verdiğimiz şehit sayısı dörttü. E, ikinci gün yedi şehit verdik. E, artı bir tane de sivil şehiti verdik. E, ve sonraki e, süreçte de e, bir şehidimiz oldu. Şu an toplamda on iki şehidimiz var. E, bunun karşısında Ermenilerin e, Ermenilerden bunu yüze yakın, e, yüze yakın askerin öldürüldüğünden bahsediliyor. E, fakat Ermenistan bunu tabii e, Ermenistan'ın dört kişinin öldüğünü söyledi. Ama bu e, Azerbaycan, ya biz biliyoruz ki bu dört kişi e, olamaz yani. Çünkü mesela geçen gün bir e, kışlayı Azerbaycan görüntülerini de yayınladı. Kışlayı tam e, heyetiyle beraber yok etti Azerbaycan insansız hava araçları. Yani e, bir kışlayı da yok edip de dört kişinin ölmesi e, bu biraz akıl kârı değil.
İnandırıcı gelmiyor.
İnandırıcı değil. Mesela askeri araçlarını vuruyor. Araç hareket ettiği yerde araç vuruluyor yani. Araç vuruluyor. Herhalde bu araç kendiliğinden hareket etmiyor. Yani bunu kullanan vardır. Yani askeri araçlarda askerlik yapan herkes bilir ki hele hele o savaş durumunda bir e, arabada bir kişi kullanmaz. Bunun yardımcıları olur. Bunu koruyan kişiler olur. Yani e, bu bile sadece Ermenistan verdiği rakamdan çok daha fazla olduğunu e, ispatıdır. E, yani olay bu şekilde. E, bu şekilde oldu olaylar. Ve e, on ikisinden e, on altı Temmuz'a kadar devam etti olay aktif olarak. Şu an hala e, yani e, ben buraya gelirken baktım, Savunma e, Bakanlığı'nın haber sitesine baktım, resmi kaynaklara baktım. E, devam hala bir e, yani bir çatışma ortamı e, eskisi kadar olmasa da mesela e, on beş Temmuz'da artık e, köyleri bombalıyorlardı.
Köylere ağır e, silahlardan bombalamaya başladı Ermeniler. Top atışlar yapmaya başladı sivil insanlar yaşadığı bölgelere. E, ama e, dün mesela dünden itibaren e, dün ve bugün e, sadece hafif çatışmalar oldu. Yani normal silahlarla, Kalaşnikov'la falan hafif çatışmalar, taciz ateşleri oldu ama e, öyle iri çaplı bir şey olmadı. Fakat gerginlik hala sürüyor. E, hala ordular tam e, hazır durumdalar. Yani savaşa hazır durumdalar. E, durum bundan ibaret. Bunlar yaşandı e, Karabağ'da. Karabağ diyorum, Tovuz'da bunlar yaşandı.
Tovuz'da bunlar yaşandı.
E, Tovuz'a saldırmasının birçok sebebi var. Ben şunu söyleyeyim o zaman. İlk sebebini şöyle söyleyeyim. E, biz Tovuz'un bir sembolik anlamı var. Şöyle ki Tovuz şehri e, Ermenilerle, her ne kadar Ermenistan dediğimiz bölgede tarihi Azerbaycan toprağı olsa da artık e, Ermenistan olarak kabul ediliyor orası. Dünya kamuoyunda olsun, diğer devletler olsun. E, Karabağ sınır olan bölgelerde e, bölgelerde bulunup da Ermeni o bölgelerde bulunup da Ermenistan'a top, tek karış toprak vermeyen bir şehir, Tovuz şehri.
Evet.
Bir anlamı bu. Stratejik böyle bir önemi var Tovuz şehrinin. Karabağ savaşlarında sırasında bile bir toprak vermedik yani. E, Tovuz şehri vermedi. E, yani görünen şey bu. Ama onun e, en büyük, evet, altta neler çıkıyor hocam?
İşin stratejik noktasına gittiğimiz zaman altta neler çıkıyor?
Bu biraz derinliğe indiğimiz zaman şöyle bir sonuç var. E, Tovuz şehri Azerbaycan'ın kuzeye e, kuzeydeki sınır hattı değil. Yani sınır hattı Kazak falan da ama e, bir tarafı Gürcistan, diğer tarafıyla şeyle, e, Ermenistan'la sınır bir şehir.
Hı hı, hı hı.
E, fakat e, kuzey tarafa, yani e, kuzeye ve batıya açılan kapısıdır. Dünyaya açılan bir kapısıdır.
Azerbaycan.
Azerbaycan'ın Tovuz şehri. E, yani Tovuz'dan orada Gürcistan'a geçiyor. Gür- Mesela biz e, Azerbaycan'dan birisi kalkıp Türkiye'ye gelmek istese, karayoluyla Türkiye'ye gelmek istese Tovuz'dan geçer.
Karayoluyla Türkiye'ye gelmek isterse
Kazak'tan e, Gürcistan'a geçer.
Gürcistan'a girer.
Oradan da Türkiye'ye geçer.
Gürcistan üzerinden de Türkiye'ye gelir.
Türkiye'ye geçer. Yani e, sadece Tovuz'un önemi karayolları değil. E, şunu söyleyeyim hocam. E, Tovuz, e, Bakü Tiflis Kars
Evet.
demir yolu. Bakü Tiflis Erzurum gaz boru hattı.
Evet. Evet.
Bakü Tiflis Ceyhan petrol hattı ve TANAP şeyinin tam üzerindedir. Ya bütün o yollar, bütün enerji yolları da Tovuz'dan geçer.
Bir dakika. O zaman e, şöyle bir şey. Bildiğim kadarıyla daha genişini sen biliyorsun sanırım. Son dönemde özellikle bu yıl e, Türkiye e, Azerbaycan arasında yapılan anlaşmalar neticesinde en çok gaz, doğal gaz aldığımız ülke Azerbaycan.
Estağfurullah. Evet. Ki Azerbaycan.
Kardeş Azerbaycan.
Evet. Evet, evet.
E, ve o gaz hattı oradan geçiyor.
Evet.
O zaman ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Daha önce en çok alım yaptığımız, e, gaz alımı yaptığımız ülkeler e, Rusya, İran.
Evet.
Rusya ve İran Ermenistan'a müttefik olduğunu biliyoruz zaten.
Evet.
O zaman e, tekrar aynı noktaya geliyoruz belki. Aslında onu da soracaktım. Ermenistan hangi, yani cürmü ne ki şu anda Azerbaycan'da başka bir cephe açmak ve Azerbaycan'a saldırmak istiyor?
Evet. Şöyle bir şey söyleyeyim hocam. Ee, şunu söyleyeyim ilk önce. Bu harekat, yani bu çatışma, bu saldırı, bu provokasyon, e, bu provokasyonla Ermenistan demiyorum. Rusya bir taşla iki kuş, bir taşla birkaç kuş vurmak istedi. İki değil, birkaç kuş vurmak istedi.
Kendi adında hiç karıştırmadım.
Kendi adını da hiç karıştırmadı. Kendi adını nasıl karıştırdı? Tarafları e, ateşkese davet ediyoruz. Ateşkese uymaya davet ediyoruz.
Biz aracı olabiliriz diye de açıklamam.
Böyle aracı olabiliriz. Aynı şey açıklamanı İran'da yaptı.
Evet.
Aracı alabiliriz. Ee, şöyle bir mesele var hocam. Ee, Rusya'nın birinci en büyük amacı şey enerji.
Hı hı.
Enerji hattı. Ee, biraz önce söylediniz bu gaz konusunda. Ee, biraz önce gelmeden önce bir e, uluslararası e, yani dünyada tanınan uluslararası bir haber ajansının sitesinde bir şey gördüm. Ee, ve bu haber iki Temmuz'da yapılmış. on altı gün önce yapılmış bu e, haber.
Hı hı.
E, haberde diyor ki geçen yılın bu ayı, daha o zaman çatışma falan da yok. Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Geçen yılın bu ayı diyor e, Türkiye'nin en büyük gaz hasılatçısı Rusya'ydı diyor.
Hı hı.
yüzde otuz altılık bir şey vardı. Geçen yıldan bu yana bu yana diyor bir yıl içerisinde yüzde otuz altıdan yüzde dokuz nokta dokuza geriledi diyor. Bu çok büyük bir gerilemedir.
Kesinlikle.
Yani Türkiye Rusya'dan aldığı gazı dokuz nokta dokuza çekti. Peki o boş kalan şeyi kim aldı? Onun hasılatını, o yeri kim doldurdu? Azerbaycan doldurdu.
Hı hı. Kardeş Azerbaycan'dan alıp Rusya'yı bırakıp Rusya'dan almadığımız gazı Azerbaycan'dan almaya başladık.
Aynen. Aynen, aynen. Azerbaycan'dan aldı. Bu ne demektir? Artık e, Azerbaycan ve Türkiye biz bize yeteriz demektir.
Evet.
Artık Rusya'ya ihtiyacımız yok demektir.
Evet.
Bu ona getirip çıkartıyor. E, ve bu şeyler yaşanırken, bu olaylar yaşanırken e, Azerbaycan'ın bu gaz geçtiği nokta bombalanıyor.
Yani.
Bombalanan noktalar e, gazın geçtiği Tovuz şehri. Yani vurmak istedikleri o e, hani bir söz vardır. E, her bir cinayette mutlaka katil imzasını bırakır ya.
Evet.
Aynı şey. E, bir şey bu. Rusya'nın bir amacı bu.
Birinci taş buraya.
Birinci taş buraya.
Evet.
E, ikinci taş e, son dönemde yani belki e, dinleyicilerimiz bunu takip etmemiş olabilirler ama şu anki Ermenistan yönetimi, Paşinyan yönetimi Şeye daha yakın. E, Rusya'ya değil Batı'ya daha yakın bir hükümet. Zaten darbeyle geldiler.
Evet.
E, işin içerisinde A B D ve Batı şeyleri vardı.
Avrupa özellikle.
Avrupa özellikle bu darbeyle geldiler. E, ve Rusya'dan yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyorlar. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, Kafkasya'da Rusya'nın en yakın müttefikli, müttefiği Rusya'dan uzaklaşırsa ne olur? Yani Rusya için bunu diyorum. Rusya'dan uzaklaşmaya çalışıyorlar. Rusya da bunu görüyor. E, Ermenistan'ı kendi hizasına almaya çalışıyor. Yani kendi yeniden elinde tutmaya, kendi egemenliğini almaya çalışıyor.
Elinde tutmaya çalışıyor.
E, ikincisi meselesi bu ve e, Paşinyan yönetimi alsa da hala Ermenistan içerisinde Rusya'nın destekçileri çok fazla.
Evet.
Yani yıllardır Rusya, her şeyle Rusya'ya bağlı olan bir ülke öyle bir yıl, iki yıl içerisinde kopamaz.
Aynen.
Rusya'ya bağlı ee, ve bu hareket de e, o onların yaptığını düşünüyorum. O şeyin yaptığını düşünüyorum. Ha, peki öyle diyeceksinse o zaman Paşinyan bunu niye devam ettiriyor? Madem öyle Rusya yapıyor, Paşinyan bunu niye devam ettiriyor? Bu iş Paşinyan'ın da işine geliyor bir anlamda. Niye? <clears throat> Ermenistan siyasetine baktığımız zaman Paşinyan gel, gelişten itibaren Paşinyan e, genel olarak e, Paşinyan'ın şöyle bir şey vardı o zaman. E, Paşinyan geldiği zaman halka demokrasi şeyle, demokrasi, özgürlük, e, ekonomi e, kalkınma vaadiyle geldi. Şu an şöyle bir şey var. Ermenistan'ın e, Azerbaycan'dan dolayı Türkiye kapısı kapalı. Azerbaycan'la zaten savaş var. Bir Gürcistan ve e, Türkiye şey İran'a çıkışı var.
Hı hı.
O da zaman zaman Gürcülerle de sorun yaşıyorlar. Çünkü e, bizdeki gibi Gürcistan'dan da toprak iddia etmeye başlıyorlar. Başta da daha önceden de vardı da e, artı yine de var.
Hı hı. Artı iki bin sekizdeki olayları düşünürsek Rusya ile Gürcistan'ın arasındaki
Yani o da var. Yani geçen yıldı galiba. Geçen yıl bile çatışma yaşandı Ermenistan'da.
çatışma yaşandı.
Hatta Ermenistan Büyükelçisini e, Gürcistan tarafı kabul etmedi. Yani öyle bir şeyler yaşandı yani.
Evet.
Yani Gürcistan'la da bir sıkıntısı var aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, zaman zaman oluyor ama işte e, Ara sıra oluyor bu şeyler. E, fakat genel olarak ha- hani kapısı açık olsa bile yani bir şeyler satamaz yani. Bu bu ülkelerde bir şey yok yani. Doğal bir şey yok Ermenistan'ın.
Zenginliği yok.
Doğal zenginliği yok, ürettiği bir şey yok. Ee, yani turizm deseni e, Azerbaycan'a e, Azerbaycan'dan dolayı işte Azerbaycan Karabağ meselesinden dolayı turizmde sıkıntılı bir durumda.
Yok.
Peki Ermenistan nasıl geçiniyor? Lobilerden gelen para, paralarla.
Hmm.
Lobilerden, dünyadan gelen paralarla geçiniyor. Yani e, affedersiniz, e, çok özür dilerim. E, ismini de vermek istemiyorum. E, onların Ermenistan'da meşhur bir e, kadın var onlarda. Yani e, ahlakan e, yani ahlakı olarak e, sıkıntılı bir şey var.
Çok kötü, evet.
O bile para yardım yapıyor Ermenistan lobilerine.
Anladım.
Yani ondan <laughs> aynen, ondan kazandığı parayı bile o işte kazandığı parayı bile Ermenistan sene yatırıyor yani.
Kimden bahsettiğinizi anladım.
O derecede bunların lobileri çok güçlü ve e, lobilerin parasına ayakta duruyorlar. Fakat e, son dönemde e, bir de Paşinyan'ın şöyle bir şeyi var. Çok e, popülist konuşmalar var Paşinyan'ın. Yani çok hayalci.
Evet.
Hayalci konuşmaları var.
Evet.
E, ve şimdi Paşinyan geldikten sonra halk baktı ki Paşinyan'ın verdiği sözler hava boş. Artık yavaş yavaş Paşinyan hükümetine karşı da şeyler başlıyor. Sıkıntılar başlıyor. Çünkü ekonomik kalkınma yok. Hala ekonomi aynı durumda. Artık korona sürecinden dolayı lobilerden gelen paralar da sıkıntılı duruma düştü.
Onu söyleyecektim ben zaten.
Evet. Kendi içerisinde korona ile mücadele etmek için güçlü ekonomi gerek. Bu konuda da sıkıntı yaşıyor.
Evet.
Ee, yani halkın dikkatini başka yere çekmek gerek. Bu durumlarda.
Ha. Yani insanları başka bir şeyle bir gündem yaratıp bir gündem yaratıp insanları başka şeylerle meşgul etmesi gerekiyor.
Gündem yaratmak gerek. Aynen aynen. Yani e, geçen aydı galiba. Ya geçen aydı bir, birkaç ay oldu mesela Paşinyan'a karşı Ermenistan'da gösteriler düzenlenmeye başladı yani. Bu da oldu yani. Demek istediğim şu, <clears throat> demek istediğim şu, e, ikinci nokta da şu. Yani Ermenistan'da işine yarıyor bu iş.
Evet.
Yani e, Rusya Ermenistan kendi tarafına çekmek istiyor.
Hı hı.
Paşinyan da bunu kullanarak Paşinyan da bunu kullanıyor ve e, Paşinyan da işine bir, bir noktada Paşinyan da işine geliyor. O yüzden Paşinyan da çok fazla ses çıkartmıyor bu işe.
Hı. Anladım.
İkinci nokta bu. E, üçüncü nokta e, Üçüncü noktalardan birisi e, Türkiye. Türkiye'nin e, dikkatini dağıtmak. Nerede dikkatini dağıtmak? Türkiye'nin biliyorsunuz son zamanlarda Türkiye'nin e, Libya'da Sirte operasyonu var. Sirte operasyonuna hazırlanıyor ve Sirte'den e, Libya'da ilk önce e, Libya meselesine biraz e, kısaca bahsedersek Libya meselesinde şöyle bir şey oldu Libya meselesinde. E, Türkiye ilk önce Libya'ya gittiği zaman Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne destek verdiği zaman ilk başta Birleşmiş mi aynen Birleşmiş Milletler'in desteklediği meşru hükümet Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne e, destek vermeden önce Hafter'le Moskova'da bir toplantı yapmaya çalıştı.
Birleşmiş Milletler'in de desteklediği, ulusal kabul ettiği meşru hükümet.
Ateşkes imzalamaya çalıştı ve küstahça ateşkesten geri çekildi Hafter.
Evet. Evet.
Orada e, yani sonlandırdı. Yani saygısız bir biçimde sonlandırıp geri çekildi.
Hı hı.
Çünkü kendi askeri kuvvetine güveniyordu ve Türkiye'nin gücünü hafife aldı. Ve bundan baş sonra başlayan süreçte Türkiye bir bir şey yapar. Şu an Hafter kendisi ateşkes imzalıyor ama Türkiye bitti diyor. O kapı bitti.
Evet.
Kapattık o kapıyı.
Evet.
Ve bu Moskova'da yapıldı.
Evet. Moskova'da yapıldı. Hatırlıyorum.
Bunun da altını çizelim.
Şu- Orada Hafter biraz da abilerine güvenmişti.
Aynen o abiler bilmişti.
Ee, abileri de bir şey yapamadı.
Ve Türkiye'nin e, bölgedeki e, Türkiye'nin bölgedeki olumlu e, şeyi söz sahibi olması ve en önemlisi halkın da destek vermesi ve orada sadece mesele sadece Libya değil.
Söz sahibi oldu bölgede. Evet.
Mesele Libya'dan daha büyük bir şey. Türkiye'nin Afrika'da kalıp kalmama meselesidir. Çünkü Libya meselesinden sonra Cezayir de Türkiye'ye yaklaşmaya başladı. Tunus'ta da artık Türkiye'ye yaklaşmaya başlıyor. Ee, Etiyopya ve Somali zaten Türkiye tarafında. Şöyle bir mesele var hocam. Ee, geçenlerde biraz konuyu dağıtıyoruz ama geçenlerde bir e, dün bir e, Azerbaycan e, Azerbaycanlı bir köşe yaz, yazarının bir yazısını okudum. Şöyle bir ifade kullandı. Türkiye'nin bölgede e, tutunma sebebi, tutunma ve sevilme sebebinin e, sevilmesinin en büyük sebebi Türkiye'nin dış politikasının sömürgeciliğe dayanmamasıdır. Kazan kazan politikasıdır. Türkiye bu ülkeleri sömürmüyor. Ve o ülkeler de yıllardır, asırlardır sömürgecilikten sıkıntı çekiyor.
Evet.
Ve senin yanına başka bir güç geliyor ve seni sömürmüyor.
Evet.
Sana insan gibi davranıyor.
Evet.
Bunlar da Afrika'da da aranan şeyler bunlar.
Değil mi? Zaten Afrika ülkelerinin Afrika ülkeleri yani e, sömürülüyor.
Hasret kaldıkları şey bunlar. Evet.
Sürekli sömürüldüler.
Evet, evet, evet.
Şu anda e, gerçek bir dost bulduklarında ona sarılıyorlar.
Ve Türkiye'nin evet Türkiye'nin e, Batı karşısında, o devletler karşısında güvenecekleri bir liman bulmuşlar Afrika ülkeleri. Türkiye, Türkiye'nin.
Kesinlikle. Eskiden kalan, Osmanlı'dan kalan bir de
Evet, evet, evet. E, hatıra bakiye var. Bir oranın bir e, hatırası var.
Baki var. Evet.
Oranın bir şeyi var, ağırlığı. Zaten Türkiye eskiden genel olarak eskiden beri diyoruz da Türk milletin genelinde sömürgecilik yok.
Bugüne kadar hiçbir Türk milleti sömürgecilik yapmadı. Hiçbir ülkeye karşı yapmadı.
Anladım.
Ee, şimdi o zaman e, konumuza dönelim. Libya'da böyle bir operasyonlar yapılıyor.
Evet.
Libya'da böyle bir operasyonlar yapılmaya hazırlanıyor. Karşı tarafta Rusya var, Avrupa var, Avrupa devletleri var. Ee, ve Türkiye gümbür gümbür geliyor adeta Afrika. Çünkü bölge halklarından da destek alıyor. Hocam siz ne operasyon yaparsanız yapın, ne proje yaparsanız yapın. Eğer o yerli halk onu desteklemediyse siz oradan çıktığınızın ilk günü bitersiniz. Zayıfladığınız zaman an bitersiniz. Ama Türkiye'ye yerli halkla destek veriyor. Mesele o. Onların korktuğu da bu. Ee, ve Türkiye'yi anladılar yani. Türkiye'yi buradan çıkaramayacaklar. Ama Türkiye'nin dikkatini dağıtmaya çalışıyorlar. Kafkasya'ya dikkatini Kafkasya'ya çekmeye çalışıyorlar. Birisi bu. İkinci de şöyle bir mesele var. Yani sadece e, Elbap'ta mı? Hayır. Şey, sadece e, Libya'da mı? Hayır. Geçenlerde iki gün önce yanılmıyorsam Elbap bombalandı.
Evet.
Elbap'ı Rusya bombaladı.
Evet.
Türkiye'nin oraya seçmeye çalışıyor. Ha, bu operasyona Avrupa'da destek veriyor. Kafkasya'nın, Ermenistan bu operasyona Kafkasya'da destek veriyor. Ee, Avrupa devletleri de destek veriyor. Çünkü Avrupa devletleri de Türkiye'nin Libya'dan, Afrika'dan ve Orta Doğu'dan dikkatini dağılmasını istiyor. Niye dikkatini dağılmak istiyor? Çünkü kendilerinin bir emelleri var orada. Özellikle Fransa. Fransa ve A B D. O yüzden bir anlamda bu operasyona onlar da eli var. Onların da desteği var. Yani Rusya'nın bu şeyine karşı biliyorsunuz Rusyalarla normalde bunlar birbirlerini yerler Rusya'nın ama bu konuda birleşiyorlar.
Menfaati olduğunu birleşiyor.
Menfaat oldu mu birleşiyorlar. Bu mesele de var işin içerisinde.
Hmm. Yani aslında konu çok derin ve e, biz e, program tanıtımını yaparken Azerbaycan'da neler oluyor diye paylaştık ama Facebook'ta yapılan yorumlara falan baktığınızda da konuşmalarımda veya oradaki yorumlarda yazdığımda acaba mesele sadece Azerbaycan'la mı ilgili yoksa Türk dünyasıyla mı ilgili?
Evet. Evet. Evet.
Çünkü şu da var. E, reklam saatinde yaklaşıyor ama kısaca reklamlardan sonra devam edelim. Şu anda kısaca onları yorumlarsak.
Evet.
E, Türk dünyasında da bir birliktelik, bir daha çok birleşme, bir e, yani e, belki Turan'a doğru daha e, emin adımlarla bir ilerleme görüyorum.
Evet.
Görülüyor. E, biraz buna da engel olmak, güçlü bir Türk dünyası, yani güçlü bir Türkiye, güçlü bir Türk dünyası olursa, birleşik bir Türk dünyası olursa daha neler çıkar?
Dünyanın buna karşı da bir takım şeyleri olabilir mi?
Hocam e, şöyle bir mesele var. Siz e, biliyorsunuz yani
Yani Azerbaycan, Türkiye ile Azerbaycan olmayan bir Türk dünyası zaten olmaz.
o yok. O hedef e, bu anlamda hocam şunu söyleyebilirim. E, biliyorsunuz hocam ben e, eski Türk Dünyası Öğrenci Birliği Başkanıyım.
Evet.
E, Türk Dünyası öğrencileri dört yıla yakındır Türk Dünyası öğrencilerle, Konya'da okuyan Türk Dünyası öğrencilerle e, yani buradan değil yani masa başından bir e, oturup da Türk Dünyası'nı analiz etmiyoruz. Kendileriyle konuşuyoruz, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz, oradaki durumları şey yapmaya çalışıyoruz. Bazen haber görüyorum, onlara gönderiyorum bunu te, e, e, çevirin diye. Maalesef bazen e, e, yani mesela bize uzak Türkçeler olabiliyor. Yani anlamadığımız kelimeler olabiliyor. E, şu an şöyle bir şey var hocam. Rus zehri Türk dünyasından seçildiği zaman, çekilmeye başladığı zaman artık çekiliyor yani. Çünkü artık e, hüküm, Rus Türk hükümetlerine de artık e, genç kadrolar geliyorlar ve bunlar Rus zehriyle e, zehirlenmemiş kadrolar.
Rus zehirleriyle zehirlenmemiş.
Zehirlenmemiş kadrolar.
Güzel bir, güzel bir e, yani kelime oldu bu veya cümle oldu.
Evet. E, ve bu çekilmeye başladığı zaman Türk dünyası artık yavaş yavaş özüne dönmeye başlıyor.
Hmm.
Özüne dönmeye başlıyor. Artık Türk birliği, Türk dünyasının birliği artık yüksek sesle seslenmeye başlıyor. Yani e, en basitini söyleyeyim. E, doksan iki yılında, e, doksan iki veya sonraki yıllarda mesela bu yıl Türk Keneşi'ne Özbekistan katıldı.
Evet.
Özbekistan katıldı ve artık diğer ülkelerden de gözlem, Macaristan bile gözlemci üye olarak başvurdu yani. Şu an Türk Keneşi'nin Avrupa
Gözlemci üyeydi, tam üyelik için başvurdu Macaristan yani.
şu an için o ona tam geçmedi ama hocam yani o hazırlanıyor, hazırlanıyor.
Müracaatını yaptı.
Mesela Türk Keneşi'nin Avrupa şubesi Macaristan'da.
Evet.
Yani yavaş yavaş artık Türk dünyasında uyanış var. Yani e, artık e, bizi yıllardır, asırlardır kandırıyor, kandırdıkları şeyler artık yavaş yavaş Türk dünyası uyanıyor. Ve bu uyanışta hocam Azerbaycan tarih boyu Türk dünyasının e, Türkiye ile olan Türk dünyasının hem köprü olarak hem fikri olarak bağlantısıdır. Ben size onlarca, yüzlerce bunu misal olarak getiriyorum. Sadece toprak olarak değil, fikir olarak da köprüdür. Ve o köprüye saldırıyorlar.
Her Türk dünyası dediğinde gözlerinin içindeki o gülüşü görüyorum senin.
Allah razı olsun.
<laughs> İstersen burada e, yani küçük bir virgül koyalım.
Tamam.
Bir reklam arasına gidelim. Reklamlardan sonra programımız devam edecek. Bu konu üzerine konuşmaya devam edelim.
Tamam.
Sevgili dinleyenler, Gönüllerin Radyosu Radyo Ülkü'de ve e, Ülkü Haber Ajansı'nın e, Facebook hesabında, Facebook sayfasında, aynı zamanda Sayın Senan Kazımoğlu'nun in-, Instagram sayfasında yapmış olduğumuz canlı yayın devam ediyor. Azerbaycan'da neler oluyor? Onları konuşuyoruz ve e, kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın efendim.
İsterseniz bunu canlı yayında kapatalım da reklamdan sonra şey yapalım.
Yapalım.
Reklama geçti ama tabii siz şunu kapatabilirsiniz.
Reklam için ara veriyoruz. Canlı yayınımıza reklam.